Herkese merhaba. Bugün yeni nesil bir yavruluk yapacağız arkadaşlar. Kullanacağımız malzemeler filtre süngeri, 4 adet vantuz, bir tane bu şekilde şeffaf kapaklı bir plastik. Sonra kendi yapmış olduğum hava taşı. Bu hava taşının da nasıl yapıldığını merak ediyorsanız videosunu link olarak videonun sonunda vereceğim. Oradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi 4 adet vantuz yerleştireceğiz. Siz buraları hızlandırılmış bir şekilde izleyeceksiniz. Şimdi filtre süngerlerimizi takalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an 4 adet vantuz taktık. 2 tane filtre süngeri taktık. Burada hiçbir şekilde yapıştırıcı vesaire herhangi bir kimyasal kullanmadık. Filtre süngerlerini maket bıçağıyla uygun büyüklükte delikler açarak buralara yerleştirdik. Dileyen arkadaşlarımız antibakteriyel silikon kullanarak bunları sabitleyebilir ama sabitlemenize gerek de yok. Gördüğünüz gibi ben bu şekilde çekiyorum ama yerinden oynamıyor bile. 4 adet de vantuz taktık dedik. Şimdi içinde şöyle size bir göstereyim. Buna bir de hava taşı takacağız arkadaşlar. Kapaklı olduğu için hava taşını da şuradan bir delik açarak içeriye sallandıracağız. Ondan sonra her zamanki gibi gidip akvaryumda deneyeceğiz. Bu arada 450 abone olduk. Videolara gösterdiğiniz ilgiden dolayı çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kısa sürede büyük gelişmeler oldu bizim açımızdan. Aramıza yeni katılan arkadaşlara da hoş geldiniz diyelim. Yaptığımız tüm ekipmanları da videonun sonunda link olarak bulabileceklerini de belirtelim. Şimdi şuradan yavruluğumuzun hava taşını da bağlayalım. Şu şekilde vanamızı da taktıktan sonra arkadaşlar şu an yavruluğumuz hazır. Bunu gidip akvaryumda deneyeceğiz.
Evet arkadaşlar, yapmış olduğumuz yavruluğu akvaryuma taktık. Şimdi yan tarafta görmüş olduğunuz bu yavrunun içerisinde 200 kadar, belki 200'den de fazla ciklet yavrusu var. Ben şimdi buradan bu yavruluğumuza yaklaşık 30-40 tane yavru koyacağım. İlk etapta bir 5-6 kadar atacağım içerisine. Sonra videoyu kapattıktan sonra diğer işlemleri yapacağım. Çünkü video uzun sürmesin. O yüzden kapağımızı açıyoruz. Bu şekilde size göstermek amaçlı yavrularımızı koyalım. Yavruları koyduktan sonra kapağımızı kapatıyoruz. Evet, kapağımızı kapattık. İçerisinde hava taşımız var. Yan taraflarında filtre süngerlerimiz var. Yukarıda da kapağımız var. 4 tane de burada vantuzumuz var. Şeffaf. Hepsini şeffaf tercih ettim. Bunlar daha uygun sağlık açısından. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Diğer videolara ulaşmak için abone olabilirsiniz. Yine diğer videoları izlemek için videonun sonundaki linke tıklayarak izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.